Selamlar. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldin. Tarih 22 Aralık 2021. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama önce gündem başlıkları. Yerli fintech Figo Para global pazara İtalya'dan açıldı. Abracadabra Games 5 milyon dolar değerleme üzerinden yatırım aldı. Instagram NFT pazarına girmeyi planlıyor. Market teslimatı girişimi Zepto 100 milyon dolar yatırım aldı. Şimdi haberlerimizin yalınlığını koruyan genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. Firmaların işletme sermayesini genişletmek ve tedarikçi finansmanla aracılık etmek amacıyla kurulan fintech şirketi Figo Para büyümeye devam ediyor. Kısa süre önce yurt içinde İzmir ofisinin açılışını gerçekleştiren Figo Para şimdi de ilk yurt dışı ofisini İtalya'da açtı. Figo para kurucu ortağı Koray Bahar, yurtdışı pazarlarına açılarak hızlı büyümeye devam edeceklerini belirtti. Metaverse için oyunlaştırma teknolojileri geliştiren Abracadabra Games, ilk yatırımını aldığını duyurdu. Abracadabra Games, WePlay Ventures'tan 5 milyon dolar değerleme üzerinden yatırım aldı. WePlay Ventures'ın Abracadabra Games'e ne kadar yatırım yaptığı ise paylaşılmadı. Metaverse için oyun teknolojileri geliştirmek amacıyla yola çıkan girişim, Mehmet Tokyoz tarafından kuruldu. Abracadabra Games, alınan yeni yatırımla birlikte ekibini büyüterek global arenada başarı yakalamaya hedefliyor. Daha önce Meta'nın NFT uygulamaya entegre edilmesine izin vereceğini ortaya koyan sızıntılar ortaya çıkmıştı. Instagram'ın CEO'su Adam Mosseri, platformun NFT'leri büyüyen kullanıcı tabanı için nasıl daha erişilebilir hale getireceğini aktif olarak araştırdıklarını açıkladı. Adam Mosseri'nin Instagram'ın geleceğini duyurduğu NFT araçları büyük ihtimalle 2022'de kullanıma sunulacak. Ve günün sana veri. Stanford Üniversitesi'ndeki bilgisayar bölümünden ayrılan, 19 yaşındaki iki çocukluk arkadaşı tarafından hayata geçirilen market teslimatı girişimi Zepto, 100 milyon dolar yatırım aldı. Yatırım turundan sonra şirketin değerlemesi 570 milyon dolara ulaştı. Hindistan'da kurulan Zepto, market alışveriş teslimatı hizmeti sunuyor. 10 dakika içerisinde market ve günlük ihtiyaç maddelerini teslim etmeyi vaat ediyor. Birazcık bir tanıdık geldi ama... Çok duyurum yapmak istemiyorum henüz. Bugün de haberlerimizin sonuna geldik. Yarın görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Tschüss, ciao ve de bye.